Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Almanya başta olmak üzere Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren konuları ele alacağız. Bundan sonra Avrupa'da nasıl bir hayat sizi bekliyor bunu konuşacağız. Ekonomiyi konuşacağız, parayı konuşacağız. İşçimizin, emeklilerimizin Avrupa'da yaşayacaklarını konuşacağız. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte hayat Avrupa'da daha da pahalı hale geldi. İnsanların pek çoğu geçmişteki hayatını ekonomik olarak özlüyor. Çünkü hayat daha ucuzdu. İnsanlar istedikleri şeye daha kolay ulaşabiliyordu. Ancak Rusya-Ukrayna savaşı patladıktan sonra hayat Avrupa'nın tamamında daha da pahalı hale geldi. Ve ben bu ekrandan hep şunu anlattım. Dedim ki Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in değirmenine su taşıyor dedim. Almanya'da yaşayan vatandaşlardan toplanan vergiler Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in emriyle bu savaşa, Ukrayna'ya gönderiliyor dedim. Bugüne kadar Almanya toplamda beş yüz milyar euroluk bir para Ukrayna-Rusya savaşına ayırdı, ödedi. Amerika Birleşik Devletleri'nden bile daha çok. Biz bunları anlattık. Hayat Almanya'da daha pahalı haldeyse bu başarısız siyasetçilerin yüzünden dedik. Nitekim hükümet dağıldı. Almanya Şubat ayında genel seçime gidiyor. Anlattıklarımız, aylardır anlattıklarımızın doğru olduğu ortaya çıktı. Şimdi peki Almanya'da hükümet dağıldı dedik. İnsanlar zar zor geçiniyor dedik. Akıllandı mı bu hükümet? Hayır, akıllanmadı. Baktı, bakın ne yaptı biliyor musunuz? Ukrayna'ya yeniden askeri teçhizat ve para yardımında bulundu. Bakın neler verdi. Ukrayna'ya altı yüz saldırı drone'u, yüz otuz dokuz keşif İHA'sı, yirmi zırhlı araç, on dokuz bin top mermisi ve dört yüz doksan beş adet tüfek verdi. Yani Almanya bu savaş için hala para harcamaya devam ediyor. Bu para kimin parası? Senin paran, benim param. Senden, benden topladığı vergiyi Amerika Birleşik Devletleri'nin emriyle aktarıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın Almanya'da A F D denilen parti neden yükseliyor?
Çünkü bir, biz göçmen istemiyoruz diyor. İki, biz diyor Rusya-Ukrayna savaşına neden bu kadar müdahil olduk diyor. Ekonomi bozuk. Bu aşırı sağcı partiler dünyanın her yerinde olduğu gibi Almanya'da da yükselişe geçiyor. Evet, A F D denilen parti biz göçmen istemiyoruz diyor. Ama Almanlar da bu söylemi destekliyor. Yani oy verecek olan insanlar da A F D'ye diyor ki evet diyor, biz seni destekliyoruz diyor. İşte arkadaşlar, Amerika'nın Almanya'ya ve Avrupa'ya verdiği zarar, para gitti, gitmeye devam ediyor. Şu anda göçmenler açısından büyük tehlike olan A F D yükselmeye devam ediyor. Baş sorumlu Alman siyasetçilerdir, Amerika'nın emrinde oldukları için. bin dokuz yüz kırk beş tarihinden bugüne kadar Alman ordusu diye bir ordu yok arkadaşlar. Varmış gibi. Kendisini Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlamış bir Almanya var arkadaşlar. Trump geldi. Trump şunu söyledi. Ey Almanya, sen gelirinin yüzde beşini NATO vasıtasıyla bize aktaracaksın dedi. Resmen haraç istedi Trump. Almanya karşı çıksa da bu parayı ödeyecek arkadaşlar. Almanya'nın ekonomik olarak bu iyi günleri. Otomotiv sektöründe ciddi kriz var. En büyük, dünyanın en büyük markalarında kriz var. Fabrikalar kapanıyor, insanlar işten çıkartılıyor. Onun için Almanya'nın bu iyi günleri. Ben bunları anlatınca birileri bana kızıyor. Diyor ki Almanya dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi. Evet doğru. Doğru. Ama ben matematiğe bakıyorum, rakamlara bakıyorum. Eski Almanya yok diyorum. Ve ben bunu söylediğimde birileri Türkiye ile hemen kıyaslıyor. Yanlış. Ekonomik olarak Türkiye ile kıyaslamak doğru değil. Çok yanlış. Almanya yarın sabah batıyor demiyorum. Kötüye gidiyor diyorum. İyi anlayın lütfen. Gerçekten yatırımcısına kazandıracak olan özel bir dairedeyiz. Bu daireden değişik katlarda, değişik cephelerde üç tane var. Üstelik hangisini beğenirseniz fiyatı üç milyon yüz bin lira. Bu dairelerin bu fiyatları kısa bir süreliğine geçerli. Eğer siz geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere İstanbul'un en önemli toplu ulaşım yolu metrobüs yolu. Burası, bu dairelerin bulunduğu bina Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi metrobüs durağına yürüyerek sadece üç dakika mesafede, yani yüz metre mesafede. Bu bir artı bir olan yetmiş beş metrekare daireleri arzu ederseniz konut olarak kiraya verebilirsiniz. Arzu ederseniz ofis olarak da kiraya vererek daha yüksek gelir elde edebilirsiniz. Bu binanın yüzde altmış beşi ofislerden oluşuyor, yüzde otuz beşi ise konutlardan oluşuyor. Kapalı otoparkı bulunan yirmi dört saat güvenlik ve resepsiyon hizmeti alabildiğiniz bu özel dairenin içerisi de mimarlar tarafından özel olarak tasarlanmış vaziyette. Mutfak dolapları yine bu daireye özel olarak yapılmış durumda. Siz bu daireyi aldığınızda ankastre fırın, davlumbaz ve ocak, bunun yanı sıra buzdolabı da size ücretsiz bir şekilde hediye ediliyor. Bu dairedeki tüm kapılardan tutun yerdeki seramikten parkelere kadar hepsi birinci sınıf malzemeden yapılmış durumda. Yani görmüş olduğunuz bu dairedeki her şey bu daireye özel. Siz az önce bahsettiğim gibi üç daireden bir tanesini tercih ettiğinizde genel yapısı bu şekilde, ufak tefek farklılıkları tabii ki var. Çünkü daire sahipleri kendi isteklerine göre bazı değişiklikler yapmış durumdalar ama genel çerçeve bu şekilde. Bu daireye sahip olmak istiyorsanız bence acele etmenizde fayda var. Çünkü bu fiyata, bu bölgede özellikle de yatırım yapmak isteyenler için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Çift asansörlü ve bunun yanı sıra spor salonu var. Yine bunun yanı sıra bu binanın en üst katında yüzme havuzu bulunuyor. Ek bir ücret ödemeden bunların hepsinden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Yani hamamından saunasına, saunasından yüzme havuzuna kadar bu binada her şey düşünülmüş vaziyette. Eğer siz de bu daireyle ilgili ben satın alabilirim diyorsanız, yatırım yapmak istiyorum diyorsanız, dünyanın neresinde bulunursanız bulunun bu dairenin tapusunu hemen alabilirsiniz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla Housepoint ile irtibata geçtiğiniz zaman tüm detaylara da sahip olabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra bu ekranın altındaki görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğiniz zaman eğer yurt dışındaysanız ya da İstanbul dışındaysanız görüntülü bir şekilde daireyi gezme imkanınız da mevcut. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri daireler kırk yılda bir ayağınıza gelir. Bu fırsattan ben özellikle bizim izleyicilerimizin yararlanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir masrafı bulunmayan, Lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde, metrobüse sadece yüz metre mesafede yüksek kira getirili olan bu daireyi arzu ederseniz kiraya verirsiniz, arzu ederseniz de siz kendiniz kullanabilirsiniz. İstanbul büyük bir şehir. Bu şehirde hiçbir zaman konut ihtiyacı bitmez. Hiçbir zaman bu ve benzeri dairelere olan talep azalmaz, aksine artar. Türkiye'deki ekonomik şartlardan dolayı bu dairelerin fiyatları düşmüş vaziyette. Bunu net olarak söylüyorum. Siz yatırımcı olarak bu daireyi aldığınız zaman bir yıl geçmeden sizi kazancıyla mutlu edecek özel bir daire. Mutfağından banyosuna, lavabosuna kadar bu daire sıfır masraflı. Hiçbir masraf yapmanıza gerek yok. Bunun yanı sıra sosyal tesisleriyle de bulunmuş olduğu lokasyonla da yatırımcılarını bekliyor. Evet, uzun lafın kısası artık irtibata geçme zamanı. Şimdiden bu dairelere sahip olacak olan kıymetli izleyicilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hemen tapunuzu alacaksınız. İskanlıdır. Yani tüm yasal işlemleri bitmiş dairelerdir bunlar. Bu dairelerin tapusunu alıyorsunuz ve kazanmaya anında başlıyorsunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadar. Artık karar sizin. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.